Evet arkadaşlar, e, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde e, gelecek zamanları işleyeceğiz. E, gelecek zamanlarda üç üç adet zaman var. Daha doğrusu üç farklı gelecek zaman kullanabiliyoruz. Bunun Türkçe karşılıkları da birebir aynı. Hepsini göstereceğiz. Şimdi birinci olarak gelecek zamanlar derken the future tenses şeklinde söylüyoruz. Future zaten gelecek demek, demek arkadaşlar. Tenses da işte bizim dilimizde zamanlar manasına geliyor burada. The future tenses, asıl gelecek, the future tense diyoruz burada. Asıl gelecek zaman demek bu da. Definition, tanıma bakarsak gelecekte yapılacak olan hareketleri anlatmak için kullanılan zamana denir. Tabii ki yani gelecek zaman bu şekilde. Fakat buradaki formülümüz arkadaşlar elbette ki şahıs zamirimiz olacak. Artı I ve we de shall yardımcı fiili, diğer bütün şahıs zamirlerinde will yardımcı fiili, artı fiil artı diğer sözcükler kullanılacak. Şimdi örneğimize bakalım. We shall learn English. Biz İngilizce öğreneceğiz. Burada arkadaşlar shall ve will ecek acak eki getiriyor fiile. We shall learn the English. Biz İngilizceyi öğreneceğiz. We shan't learn the English. We shan't, we shall not'ın kısaltılması. Anlamışsınızdır onu. We shan't learn the English. Biz İngilizce öğrenmeyeceğiz. Will you learn the English? Şimdi you olduğu için direkt will'e döndü arkadaşlar. E, yardımcı fiil biliyorsunuz, diğerlerinde will demiştik. Soruyu sorarken de e, bize siz diye sormamız lazım. Will you learn the English? İngilizce öğrenecek misiniz? Yes, we shall. No, we shall not veya shan't şeklinde e, kısa cevabımız var arkadaşlar. Bir sonraki sayfaya geçelim. E, The future continuous tense var arkadaşlar. Sürekli gelecek zaman. E, burada da e, definition'a bakıyoruz, açıklamaya, tanıma. Sözün söylediği andan önce başlamış, sözün söylendiği andan sonra ise şarta bağlı olarak devam edecek olan hareketleri anlatmak için kullanılan zamana denir diyor. Bu da gelecek zaman. Yalnız buradaki e, Türkçe karşılığı iyor olacak arkadaş. Arkadaşlar, iyor olacak şeklinde bir e, mana veriyor e, fiile. Yine aynı şekilde şahıs zamiri formülümüze, formülümüze bakıyoruz. Artı I ve we'de shall, diğerlerinde will kullanıyoruz. Daha sonra be'yi kullanıyoruz. Be bir kalıp şeklinde orada duruyor. Yani I shall be, we shall be veya e, mesela you will be şeklinde. Artı fiilimiz geliyor. Daha sonra ing geliyor burada ve diğer sözcükler geliyor. Yani örneğimize bakınca daha iyi anlayacaksınız. I shall be speaking the English. İngilizce konuşuyor olacağım. Anlaşıldı mı? I shan't be veya I shall not be speaking the English. İngilizce konuşuyor olmayacağım.
Will you be speaking the English? E, tabii you geldiği için burada will e, hemen yardımcı fiil olması gerekiyor e, uygun olarak. Will you be speaking the English? Şimdi bu shall ve will arkadaşlar şöyle. E, bunu da burada söyleyeyim, yani hemen e, şey yapmayın, kafanız karışmasın. Şu anda günlük konuşmalarda falan çoğu yazılarda da zaten bu shall ve will'in kısaltılması var. Kısaltılması şu şekilde oluyor. Şahıstan sonra yukarı bir tane virgül konuluyor. Bir çentik atılıyor üst kısmına. Şahıs e, zamirinden sonra. Ve iki tane L harfi geliyor. Bu will veya shall oluyor. Mesela I'll, he'll, will, you'll diye okunuyor. E, bilginiz olsun, bunu görebilirsiniz. İkinci konu e, shall artık neredeyse kullanılmıyor arkadaşlar. Yani I, we ve diğerlerin hepsinde will kullanılabilir. E, kullanabilirsiniz. Sorularda da, olumlularda da hepsinde. E, çünkü çoğu zaman bu şekilde karşımıza çıkıyor. Ha, belki gidersiniz bir yerde akademik İngilizce görürsünüz, kitapta görürsünüz veya İngiltere'de bir yerde görürsünüz. E, bu şekilde doğrusu budur. Ama bundan diğerine evrilmiştir. Yani will'e dönmüştür. Hepsinde shall artık kullanılmaması haline gelmiştir ve will kullanılıyordur. E, biz yine de doğrusunu öğrenip onu da bilmiş olalım. E, will you be speaking the English? İngilizce konuşuyor olacak mısınız? Yes, we shall be. Evet, olacağız. E, konuşuyor olacağız. No, we shan't be. Hayır, konuşuyor olmayacağız şeklinde de çevirebiliriz. Şimdi arkadaşlar üçüncüye gelelim. E, gelecek zamanlarda gelecek zaman bir tanesi normal asıl, asıl gelecek zaman ecek acak veriyor. Arkadaşlar onu her şeyde kullanabilirsiniz. İkincisi bu iyor olacak. Hani sözün söylediği andan önce başlamış, daha sonra şarta bağlı olarak devam eden e, dediğimiz e, shall be, will be şeklinde ve genelde will be olacak dediğim gibi. Üçüncü de going to form denen bir şey var arkadaşlar. Bu da yakın planlanmış gelecek zaman. E, şimdi şahıs zamiri geliyor. Artı e, şahıs zamire uygun aynı şimdiki zamandaki gibi am is are e, yardımcı fiilleri geliyor. Daha sonra going to geliyor arkadaşlar. Bu going to bir şey gibi, kalıp gibi düşünün bunu. Yani going ile veya to ile veya ing ile alakalı olarak düşünmeyin. Bu tamamen bir kalıp. Ee, bu kalıbı her zaman böyle kullanıyorsunuz. Going to, going to diye. Going to'dan sonra da bir fiil geliyor. Artı fiil zaten formülde gördüğünüz gibi. Ve ondan sonra da diğer sözcükler geliyor. Definition'a bakalım. Gelecekte yapılacak olan bir hareketin esas gelecek zamana göre daha yakın ve planlı bir şekilde yapılacağını anlatan zamana denir. Yani gelecekte bir, mesela ilk zamanda bu gelecek zamanın birincisinde ecek acak genel her şeye kullanabilirsiniz dedim. Ama burada going to kullandığınız zaman bir plan var, bir program var. Mesela önümüzdeki yıl e, tatile gideceğim veya önümüzdeki hafta e, sinemaya gideceğim veya yarın şuraya gideceğim şeklinde Bir şey var, mana var burada. Şimdi I am going to finish this course. Bu kursu bitireceğim e, diyor arkadaşlar. Bu arada iyor olacak yazmışım e, formülün altına. Bu yanlış. Bunu siz yazmayın. Yazdıysanız silin. E, bir önceki e, ikinci maddede, yani bu üçüncü madde, ikinci maddedeki e, formülün altına yazın. Çünkü o iyor olacak. Bugüne ecek acak şeklinde bir mana veriyor. I'm going to finish this course. Bu kursu bitireceğim. Yani planladım, kararlıyım, bitireceğim manasında. I am not going to finish this course. Bu kursu bitirmeyeceğim. Yani bitirmemeyi planlamış. Are you going to finish this course? Bu kursu bitirecek misin? Yani planladın mı? Hazır mısın? Bitirecek misin manasında. Yes, I am. No, I am not şeklinde de aynı şimdiki zamana benzer bir şey oluyor. Yani şöyle mesela Türkçe'de de var bu. Onu söyleyeyim hemen. Türkçe'de şöyle bir şey var. Mesela yarın sinemaya gidiyorum dediğimde, mesela ben yarın sinemaya gidiyorum. Burada biz aslında şimdiki zaman kullanıyoruz değil mi? Kalıp olarak şimdiki zaman, yarın sinemaya gidiyorum. Ama yarın kelimesinden kaynaklı ne oldu? Gelecek zamana bir şey ithafta bulunduk. Yani aslında ben yarın sinemaya gideceğim demek yerine yarın sinemaya gidiyorum diyorum. Gidiyorum dediğim için de bunun da içinde bir plan var. Türkçe'de de buna benzer bir yapı var. Hani tam birebir benzer değil ama aslında aynı şey, aynı mantık. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Bu üç zamanla alakalı iyice inceleme yapın. Zaten örneklere geçeceğiz. Ee, sorularınız da varsa e, ben cevaplamaya çalışacağım. Yorum kısmına yazın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.